Herkese merhaba. Yarın on altı Nisan iki bin yirmi dört Salı günü. Yarın Adana ve Kocaeli'de yarışlar olacak. Ben Adana yarışlarına e, yorumlarımı hazırladım. Yarın on, on koşulu bir yarış programı var Adana'da. E, birinci koşu da e, bugünkü programda üç yaş Arapların bir için şartlı bir yarışı üçe bölünmüş. Bunlar da genelde hep bomba atlar geliyor. O, biraz öyle e, yaptım kurgumu. Şimdi buradan başlıyorum. Birinci koşuda sahadaki çalışmalarına ve orijinlerine de bakarak on bir numara Sakarbaşı'nın Prensesi favorim. Rakip iki numara Kalp Yarası, dört numara Samsunlu Can, on iki numara Satan Kızı, üç numara Koç Abi, dokuz numara Jülide Kız, sekiz numara Itır Çiçeği diyorum. Burayı bunlarla geçtim. İkinci koşu dört yaş Arapların bin sekiz yüz çimde şartlı üç yarışında da. Şimdi burada da risk alacağım. Nezengül üç yarıştır ikinci. Artık bir zahmet. Bence bu uygun grupta kazansın diyorum. Bir numara Nezengül Bankom. Çünkü rakip, rakip arıyorsanız, hani ben yazmadım Banko. Rakip arayanlara beş numara Göl Alem, ee, on numara Siyah Ateş, bir de on bir numara Heypa diyebilirim. Ama ben de bir numara Nezengül Banko. Üçüncü ayakta üç ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz çim şartlı dört yarışında da kalitesiyle iki yarıştır beş dört böyle artan bir ivmeye giren artık ve Hişman'dan Müslüm'e gelen dört numaralı Kuima de Grande benim bankom. Rakip yazmak isteyenlere ona rakip olacak kim var? iki numara Bilek Lion var. Ee, Hanife Sultan var on numara ve on iki numara Amadis var benim gözümde. Bir de bir ihtimal bilmiyorum koşarsa beş var. Evet. E, dördüncü koşuda yani dördüncü ayakta da bence zor bir ayak. Burası bence ben kapattım burayı. Ama sıralamam şöyle. Kızıl Yürek favorim ağır kilosuna rağmen. Daha sonra üç, dört, iki ve beş dedim. Geriye altı kalmıştı. E onu da yazdım artık. Çünkü bir tane safkanı bırakacak halimiz yok. İlk altının beşinci ayağı, ilk ikinci altının ilk ayağında yine Arapların şartlı bir yarışına geldik. Burada da bir numara Gel Cihan'ım hazırlıkları mükemmel benim gözümde. Birincisiyle de hazırlanmış. Bir Gel Cihan'ım işte risk alamıyorum. Banko olmaya ideal bir safkan diyeyim. Alternatif banko diyorum yine de. Risk alanlara banko. Rakibi iki numara Green Mile, on numara İğde Ağacı, yedi numaralı Derin Ada ve on iki numaralı Sarı Tehlike. Bu arada Turanlar, şu on numara Turanlar Urfa'da atlarını hazırlayıp, hazırlayıp getirmişler Adana'ya, haberiniz olsun.
İlk altının son ayağı, ikinci altının ikinci ayağında da üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz içinde handikap on dört yarışında da üç numara Secret Love artık kendi atlarına biniyor. Mehmet Serçelik kazanır en yakın safkan bence. Ee, rakip de aradan dönen Masal Mina bence. Yetenekli aprantisiyle. Burayı bu iki safkan yeter diyorum kendimce. Ee, ikinci altının üçüncü ayağında da bin üç yüz içinde dört ve yukarı Arap'tan şart dört yarışında da Antalya'dan gelen Yiğit Batuhan tabii ki aprantisiyle çok ön, yani çok önde demeyeyim de önde. Çünkü şeyden korktuk. üç numara Ali Bek'ten. Bir önceki çim yarışı mükemmel uçtu geldi, ikinci oldu. Yarın favoriyi geçebilir mi? Geçebilir. O yüzden sağlam alıp bir üç geçiyorum burayı. Evet, ikinci altının dördüncü ayağında da üç yaş İngilizlerin bin sekiz yüz çimde şartlı üç yarışı. Mehmet Kaya'dan Ahmet'e geçen. Burada da Pet, iki numara Patrick Wilding, bir diğer Bankom. Seri ikinciliklerden sonra bence artık burada kazanması lazım. Tek korkum Çelik A Ş üç numara Power of Love'ı yine kaçırıp arkasına yatarsa ayvayı yedim. <laughs> Yani o tehlike. Bir de altı numara var Cardinal Shot. üç gene Çelikler üç safkanda ama artık yani bence Patrick Wilding kazansın. iki Bankom. Tabelaya son Arapların şartlı bir yarışında da çalışmalarını çok beğendiğim beş numara Anlayışlı Kız favorim. Orijinalini beğendiğim yedi numaralı Kırseli çalışmaları da fena değil. Gayet iyi. Ee, bir de şu dokuz numaralı Nazdar Kızı diyorum. beş numara favorim, yedi rakip, dokuz rakip, üç safkanla geçiyorum burayı da. Günün son ayağında dört ve yukarı Arapların iki bin yüz çimde handikap on dört yarışında da sekiz numara Damla. Sevdiği uzun mesafe bence. O safkan bu aprantiyle kazanabilir yarın, favorim. Rakip de en tırstım safkan bir yarış koştu. Bu Kandezi Haber Batur. on numara Kadruşka diyorum ilk rakip. Sonra önde kaçacak on bir numara Akmanoğlu yine şanslı olabilir. Uzun mesafede Apranti'de dört numara Başat. Sonra altı numara Koşar Zeynel ve yedi numaralı Gup Sezen diyorum. sekiz numara Damla favorim. Daha sonra rakipleri sırasıyla on, on bir, dört, altı ve yedi. Yarın için program için benim görüşlerim böyle. Umarım size bir fayda sağlarım. Hepinize bol şans diliyorum Adana'da. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şans. Hoşça kalın.